Oho, canlı gibi çekiyorum.
Öyle mi? Çabuk. İnekler de alıyor mu?
İnekler de maşallah var.
Tek beni alsın ha. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Sen çok çok uzak yerlere gidiyorsun.
İyi o zaman eşeği tatile cebine bilecek. Kayıt deposu oldu telefon.
Zaten
Fadime Hanım nerede?
bunu fotoğraf makinesi gibi kullanıyorum. Şey.
İyi. Hop hop ben çek. Ben çek. Ha, aferin.
İşte sen çek.
Geriye gitmelisin.
Selam.
Aleykümselam. Hello de bir de hello.
Hello.
Şuradan atlar kızım gayrı şurada.
Atlasın.
Atlar buradan iyi.
Atlasın.
Düşen.
Düşersin.
Düşen kızım in.
İnimini. Evet, inişimi de çek.
Tamam.
Şöyle. Babamın kucağına atlayalım.
Dur dur dur.
Oba. Hoppa.
Bak atlar kızım bak buradan dur.
Thank you. Sit down very much.
Gördün mü?
İşte hiç düşmezdim. Ama neyse buraya kayıt yapmaya geldik.
Ayşe Fadime burada mıyız?
Balık
Uzun mu bağlayalım?
Aman.